Airdrop Türkiye kanalından tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Yine kimsenin elinde olmayan bir airdropla karşınızdayım. E, KRİPTRADE sitesinin düzenlemiş olduğu bir e, hacim ve etkinlik yarışması bulunmakta. Etkinliğin detaylarını anlatacağım sizlere ve etkinliğin sonunda katılan hemen hemen herkes elli T L değerinde bir Bitcoin hediyesi alacak arkadaşlar. Öncelikli olarak e, siteye erişim yapabilmek için ben videonun açıklama kısmına üyelik ve kayıt linkini bırakacağım. Buradan komisyon indirimli bir şekilde kayıt işleminizi tamamlayabilirsiniz. KRİPTRADE sitesi yeni bir site arkadaşlar. E, yatırım ve çekim işlemini ben yaptım. Herhangi bir problem bu hususta yaşamadım. Bilginiz olsun. E, yatırım ve çekimleri gayet hızlı. Alım satım işlemlerini tamamlayarak hacim yarışmasına katıldım. Şimdi dilerseniz e, yarışmanın detaylarına geçelim. Ben size kısaca bahsedeyim. Hemen şöyle mail üzerinden de bir kontrol edelim. Az önce görmüş olduğunuz gibi KRİPTRADE sitesinden bin dört yüz altı T L'lik bir çekim işlemi gerçekleştirdim. E, yatırım işlemini de gerçekleştirmiştim. Sizler e, iki yüz T L, iki yüz elli T L bir yatırımla siteye kayıt olup katılım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda elli T L'lik bir Bitcoin hediyesi kazanıyorsunuz. Nasıl mı? Dilerseniz hemen detaylarına bakalım. Şimdi hemen sizlere aktaracağım. Bu arada videonun açıklama kısmına bırakacağım yine Telegram linkinden e, Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Oradan airdroplardan ilk siz haberdar olmuş olursunuz. KRİPTRADE sitesinin e, yatırım yarışması var. E, üç bin tane ödül dağıtıyor arkadaşlar toplamda. E, şartlar basit. Siteye üye olup kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Kimliğinizi doğruladıktan sonra en az iki yüz T L'lik bir yatırım yapmanız gerekiyor. iki yüz iki yüz yirmi T L'lik bir yatırım yapın. iki yüzü de yapmayın. iki yüz yirmi olsun. En azından yarışmaya katılmış olun. Ve üç bin ödülden birini kazanıyorsunuz. Yani site yeni olduğu için çok fazla e, tanıtımını hiçbir yerde bulamayacağınız bir site arkadaşlar. E, ve yani genelde ben şu an tanıtımını yaptığım için bizim katılan arkadaşlarımızın hemen hemen hepsi ödülünü alacaktır. Şimdi detaylarına bakalım. Burada iPhone on üç Pro, e, P E S beş ve diğer e, hediyeleri var. Ve bin dokuz yüz elli kişiye yüz lira değerinde bir Bitcoin veriyor. Yani bunu bizler alacağız arkadaşlar. İlk bin katılımcıya da ekstra elli T L değerinde Bitcoin veriyor. E, şartları basit. E, siteye giriş, erişim yapıyorsunuz. En az iki yüz T L hesabınıza bir gönderim yapıyorsunuz. Ve bir kez alıp bir kez de satıyorsunuz. Yani tercihen T R X alıp satabilirsiniz. Önce kayıt işleminizi yapın. Kimlik doğrulamanızı tamamlayın. Ardından da siteye e, iki yüz T L'lik bir yatırım yapıp e, bir kez alıp bir kez de satım işleminizi gerçekleştirin.
Çekimlerde, yatırımlarda herhangi bir problem olmuyor. Hızlı bir şekilde gerçekleşiyor ve bu işlemi tamamladığınızda artı sizlere elli T L değerinde Bitcoin hediyesi veriyor. Hediyelerin dağıtımı arkadaşlar on dört Mart'tan sonra olacak. Yani e, katılabilirsiniz. Güzel bir kampanya. Ayrıca getirdiğiniz her referans başında da her referans üzerinden de sizlere ekstra on T L değerinde Bitcoin veriyor. Bu kampanyayı değerlendirelim arkadaşlar. Ben yatırım ve çekim işlemlerimi yaptım. Herhangi bir sorun yaşamadım. Ee, tabii yatırım tavsiyesi değildir. Kendi riskinizi alarak deneyin. Ee, bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.